Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bununla ilgili arkadaşlar çekilişimiz var arkadaşlar. 5 kişiye 500 RK çip dağıtacağız arkadaşlar. Çekiliş günümüz 2 Temmuz. Çekilişe katılmak için arkadaşlar YouTube kanalına abone olmak ve Instagram adresimizi takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yorumlara katıldım diyerek yorum yapmanız yeterlidir arkadaşlar. Diğer detaylı açıklamayı yorumlara açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Bu oyunla alakalı yorumlarda belirtilen sorulara karşı cevaplar verelim arkadaşlar. Mesela lira değişimi yok diyen arkadaşlar var arkadaşlar. Bazen güncelleme olduğu zaman veya başka bir sıkıntı olduğu zamanlar kalkıyor arkadaşlar ama korkulacak bir şey yok. Zamanla geri geri geliyor arkadaşlar lira değişimi. Apple linki soruluyor arkadaşlar. iPhone'lar için hani onlar için bir link yok arkadaşlar şu an. Para çekmek arkadaşlar, bu hesaptan para çekmek isteyenler arkadaşlar değişim kısmından <clears throat> lira değişimi bölümünden arkadaşlar hani burada belirtiyor arkadaşlar, atıyorum 50, 100, 1000 lira gibi şeyler var arkadaşlar. Hani bunlar da VIP şey şartı istiyor. Önceden istemiyordu arkadaşlar. Sonradan gelen güncellemelerle beraber bu istiyor arkadaşlar. Mesela bunlara katılmak istemiyorsanız da arkadaşlar hani bonusunuzu biriktirerek buradaki telefon veya telefonlar var arkadaşlar. Bunları da alabiliyorsunuz. Bu VIP nasıl oluyor arkadaşlar? VIP maksat bu oyuna para yatırmalarını istedikleri için VIP diye bir şey getirmişler arkadaşlar. Hani para yatırmanızı ben tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Hani bu oyun keyif oyunudur arkadaşlar. Hani para yatırılmak isteyen olursa da ona bir şey diyemem arkadaşlar. Ama benim tavsiyem oyuna para yatırmamanız. Hem keyif alarak hem de ödül kazanma amacından iyi bir uygulama arkadaşlar. Hani bonusunuzu biriktirerek de aşağıdaki bu telefonların bonus istediği bonus biriktirerek bu telefonlardan alıp değerlendirebilirsiniz. Bunlar da bu şey istemiyor VIP özelliği arkadaşlar. Papara ile ilgili sorulan sorular var arkadaşlar. Papara riskli biraz arkadaşlar. Hani ceza şeyleri var arkadaşlar. İddia, yasal olmayan bahis sitelerinde kullanılması yasak diye bilgilere ulaştım arkadaşlar ama tam kapsamlı mı değil mi tam bilmiyorum arkadaşlar ama kullanmasanız daha iyi benim gözümde. Yani nereye güveneceğimiz belli değil bu dönemde şartlarda arkadaşlar. Yanlışlıkla kullandığınız bir yerde para cezasına çarptırabiliyorsunuz yüksek meblağlarda arkadaşlar. İBAN yoluyla çekmeniz daha mantıklı arkadaşlar. Bunda öyle bir şey yok.
IBAN'ı kullanarak IBAN'dan çekmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Paparayı kullanmanızı tavsiye etmem. Ondan sonra arkadaşlar hani para yatırmazsak nasıl çip kazanacağız? Çipimiz erken bitiyor derseniz arkadaşlar. Şu 19 yazan kısım diyecektim arkadaşlar da. Orası VIP olunca açılıyor orası arkadaşlar. Şurada ağaç var kısmı var arkadaşlar. Bu ağacı sulayarak büyüme görevleri var arkadaşlar. Bunlardan şey alabiliyorsunuz. Slot kartı suyla su da veriyor arkadaşlar. Bu ağacınız büyüdükçe size <clears throat> çip de veriyor arkadaşlar. Burada aldığınız <clears throat> kartlarla arkadaşlar slot kısmına gelip burada kart yazıyor arkadaşlar. Kart bölümüne tıkladığınız zaman yüzlük slot çip kartımız var mesela. O ağacı suladığımız zaman oradan günlük veriyor arkadaşlar 5-6 tane falan adet. Benim 208 adet olmuş mesela arkadaşlar. Bunu çevir dediğimiz zaman arkadaşlar buradan çıkan çipimizi hesabımıza yansıtıyor arkadaşlar. Bu şekilde de ücretsiz çip kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bir de şu görevler, günlük görevlerden hani oynayın, şunu yapın, bunu yapın diye şeyler veriyor mesela arkadaşlar, çip görevleri günlük. Oradan da alıp devam edebilirsiniz. Ama bir de şöyle var arkadaşlar, ben oynadıkça kazandığım çipleri hep sizlere dağıtacağım, abone olan arkadaşlarımıza, ailemize. Buradan çekiliş yoluyla herkese dağıtacağım arkadaşlar. Ben ne kadar kazanırsam buradaki çipleri hep sizlere dağıtacağım. Her hafta mesela bir çekiliş yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hani çip, hediye çipi. Çip olarak dağıtmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ben kazandıkça göndereceğim sizlere buradan 500 RK falan çekiliş yoluyla. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Başka bir isteğiniz, arzunuz, hani başka video çekmemi isterseniz onlar hakkında da yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Sormak istediğiniz soru olursa da sorabilirsiniz. Çekinmenize gerek yok arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.